Bakalım Ahmet'im. Evet.
Evet.
Bravo.
Bravo.
Güzel başladın hadi.
Bravo.
Güzel güzel.
Ne diyorsun?
Bravo sana. Evet, daha iyisi gelir mi?
Evet.
Müthiş müthiş.
Bravo.
Evet.
Harikasın.
Kaçırma, kaçırma yok Ahmet'im.
Haydi.
<laughs> Evet.
Evet.
Kalk kalk kalk.
Kalk kalk. Bravo.
Haydi Sercan abi, bravo. Evet.
Bravo teknik.
Evet.
Bravo.
Rooney mi Sercan mı? Haydi bakalım. Bravo. Ne diyorsun? Oo. Evet. Yaz onu. Güzel olsun. <laughs> Hadi gelsin bakalım şu toplar.
Evet İlker, bravo.
Haydi.
Aferin sana.
<laughs> O neydi?
Oy. Haydi İko. Ama evet.
Elini kırdın çocuğun.
Evet.
Oo.
Oy. Haydi İko.
Harekete gel.
Haydi.
Eyvah.
Evet.
Evet.
Bravo iki.
<laughs> Evet. Oh.
Evet.
Güzel. Bravo.
Evet, bu da gol.
Bana değil top.
Evet.
Harikasın.
Bravo. Haşlandı.
Daha iyi olur şimdi.
Evet, bravo.
Bravo.